Değerli hocam, kanser hastalarına uygulanan kemoterapi, akıllı ilaç, radyoterapi gibi onkolojik tedavilerin başta karaciğer, böbrek, kalp ve sinir sistemi olmak üzere birçok yan etkileri mevcut. Bu bağlamda kemoterapi onan formlarında ölümcül sonuçlara yol açabilir, ikincil kanser vakalarına yol açabilir ve organ hasarına yol açabilir şeklinde zaten belirtiliyor. Sizin uzun yıllardan beri uyguladığınız, Dünya Sağlık Örgütü'nün onayladığı ve tavsiye ettiği, Türkiye Cumhuriyeti Sağlık Bakanlığı'nda da daire başkanlığı bulunan GETAT bünyesinde fitoterapi tedavisinin kanser hastalarına veya diğer hastalıklar için herhangi bir yan etkisi var mıdır?
Şimdi oluşabilen yan etkiler sadece kemoterapiyle ilgili değil. Tabii kemoterapi ağır ilaçlar, kanser hücrelerini yani hücre öldürmek için kullanılan sentetik maddeler. Ama kanser hücrelerini öldürürken sağlıklı hücrelere de zarar verebilmeleri dolayısıyla tabii ki ciddi yan etkiler görülebiliyor. Tabii kişiden kişiye kullanılan ilaca göre değişiklik olmakla, değişik seviyelerde olmakla beraber ağır yan etkilerini görebiliyoruz. Aslında yan etkiler konusu sadece kemoterapilerle ilgili bir konu değil. Birçok ilacın prospektüsünü okuduğunuz zaman bazı yan etkilerin çok sık, bazılarının az, bazılarının çok az olmak üzere yan etkilerle ilgili listelerin varlığını da görürüz. Yani birçok sentetik ilaçla ilgili, sentetik bu tip maddelerin, tedavide kullanılan bu tip maddelerin yan etkilerinin olduğunu biliyoruz. Aslına bakarsanız fitoterapinin yani bitkileri kullanma tercihinin batıda başta olmak üzere ağırlık kazanmasında bu yan etkiler önemli bir faktör olmuştur. Yani insanlar sadece kanser değil, yani diğer ilaçları da uzun süre kullanımında ortaya çıkan yan etkiler kişileri ilave bazı sağlık sorunlarını yaşamasına sebep oluyor ve insanlar ister istemez bu yan etkilerden uzak bir tedaviyi, uzak bir tercihi yönelmek istiyorlar, arayışın içerisine gidiyorlar ve bu da aslında günümüzde modern fitoterapinin, fitoterapiye olan talebin artmasına sebep olmuştur. Çünkü doğal maddeler, fitoterapide bizim kullandığımız doğal maddeler insan sağlığına yan etkileri değil, yan faydaları olan bitkilerden istifadeyle biz tedaviyi planlıyoruz. Çoğu kez bunlar pozitif bitki listesinde yer alan bitkiler. Yani sağlam ve sağlıklı insanların hasta dahi olmadan kullanabildikleri, Onların sağlığına zarar vermeyen, hatta fayda sağlayan bitkilerden oluşan bir tedavi protokollerini biz fitoterapiye koyuyoruz. Ve çoğu kez bir fayda elde ederken, yani diyelim ki şeker hastalığının tedavisiyle ilgili bir fitoterapik bir tedavi yapıyorsak, bu hem o hastalığa karşı koruyucu etki olmada tamamlayıcı bir tedavi unsuru oluyor, hem de başka hastalıkların gelişmesini önlemede de tamamlayıcı, koruyucu bir fayda sağlıyor. Çünkü dediğim gibi bir fayda değil, çok yönlü faydaları var. Ben bunu şeyde yaşamıştım, üniversitede, yüksek lisansta. Kanserde çok kullandığımız bazı tıbbi bitkiler var. Kanser etkinliği çok yüksek olan tıbbi bitkiler var. Bunlarla ilgili işte bizim de yüksek lisansta dönem projesi hazırlıyoruz. Bitirebilmek için yüksek lisansı. Kanser için kullandığımız bir bitkiyle ilgili kendi yaptığım çalışmada o kadar çok kanserin dışındaki hastalıklarda da faydalar ortaya çıkıyor ki, çıktığını gözlemledim ki, yani kanser için çok popüler ama şeker hastalığında da aynı bitkinin son derece etkili, olumlu katkılarının olduğunu gördüm. Özellikle şeker niçin çok önemli? Şeker hastalığı kandaki şekerin yüksekliğiyle giden bir hastalık ve bu hastalık hem sinirlere zarar veriyor hem damarlara zarar veriyor. Yani şeker hastalığı hem sinirlere hem damarlara zarar veriyor. Damarlara verdiği zararlar dolayısıyla kişilerde kangren oluşabiliyor. Damarlara verdiği zarar dolayısıyla böbrek hasarı oluşuyor ve diyaliz sebebi, yani kronik böbrek yetmezliğinin en önemli sebebi o yüzden şeker hastalığı. Sinirlere verdiği hasarlar yüzünden nöro hasarlar, yani sinir hasarları, his kayıpları vesaire şeklinde sinir hasarları oluşuyor. Ve bu kayıplar aslında şekere bağlı, kalbe bağlı, kalbe olan zararlar da söz konusu ve yine şeker dolayısıyla karaciğere de zararların oluşması söz konusu. Şimdi bakın, bir kanser için kullanılan bir fitoterapik bir bitki şeker hastalığında şekerin düşmesine fayda sağladığı gibi, ben burada o çalışmamda bunları ayrıntılı olarak incelemiştim. Aynı zamanda vücutta damarları koruyucu bir etki gösteriyor. Ve bunun birçok bilimsel delili var. Ben bu çalışmada bunları toparlamıştım. Damarları koruyucu etkileri işte sizi kalp krizi geçirmekten, beyin krizi yani felç geçirmekten, Böbrekte hasar, böbrekteki hasar damar kaynaklı geçirmekten koruyor. Yani bir taraftan kansere koruyucu olan bir tıbbi bitki, bir taraftan şeker hastalığına etki ettiği gibi bir taraftan damar sağlığını koruyor, bir taraftan sinirleri koruyucu etki gösteriyor ki o yüzden birçok sinir harabiyetiyle giden, sinir dejenerasyonu, sinir hücre dejenerasyonu ile giden hastalıklarda da kullanılabiliyor. Yani tıbbi bitkilerin bırakın temel hedef sağlık faydalarını, yan faydaları da var. O yüzden biz tıbbi bitkileri özellikle mesela hepatoprotektif etkileri yüzünden kullanıyoruz. Ne demek hepatoprotektif etki? Karaciğer sağlığını koruma maksatlı da kullanıyoruz. Daha doğrusu karaciğer sağlığını korumada kullandığımız tıbbi bitki protokollerimiz var. Yine aynı şekilde sinir harabiyetini oluşmasını önlemede kullandığımız, damar hasarını önlemede kullandığımız tıbbi bitki protokollerimiz var. Bu bitkiler doğal, organik ve vücutla uyumlu yapıları dolayısıyla vücuda tek yönlü değil, çok yönlü faydalar sağlıyor. Özellikle kemoterapi sürecinde fitoterapik tedavi, kemoterapinin özellikle hayati organlara, damarlara, sinirlere, böbreklere ve karaciğere, hatta kalbe verdiği hasarın azaltılmasında da fitoterapik tedavinin çok yönlü faydaları var. Yani biz sadece kanser hücreleriyle savaşta fitoterapiyi kullanmıyoruz. Kemoterapi veya sadece kemoterapide değil aslında radyoterapiyle beraber vücutta oluşan problemleri, yan etkilerin azaltılmasında, hücreleri, sağlıklı hücreleri korumada, yani karaciğeri korumada, böbreği korumada, sinirleri korumada, damarları korumada da fitoterapiden çok etkili bir şekilde istifade ediyoruz. Doğru bir fitoterapik program karaciğeri koruyucudur. Bunu dahiliyeci doktor arkadaşlarım çok çok iyi bilirler. Bir karaciğer, bir toksik ilaç, yani ilacın karaciğere verdiği toksik bir harabiyet dolayısıyla bir yakınımda böyle bir durum olmuştu. Hemen bir gastrocu bir arkadaşım var, doktor arkadaşım var. Ona da danıştım ben. Hani biz fitoterapi açısından ilgileniyoruz ama başka ne yapabiliriz? Bana tavsiye ettiği şey yine tıbbi bir bitkiydi. Ben de ona dedim ki Engin, yani fitoterapi benim işim. <laughs> Tamam, sen de bunu biliyorsun faydalı olduğunu ama o konuya zaten biz hakimiz. Yani sadece kemoterapinin karaciğere verdiği hasarı gidermede tıbbi bitkilerden faydalanmıyoruz. İlaçların, mantarların, yani mantar zehirlenmesinde, ilaç zehirlenmelerinde de Karaciğerde harabiyetler oluşabiliyor. İşte bu toksik etkiler dolayısıyla karaciğerdeki hasarın iyileştirilmesinde de hepatoprotektif etkiyle biz tıbbi bitkileri kullanıyoruz. Peki şöyle bir şey de bazen duyuluyor. Ya bitki kullandı, karaciğerde harabiyet oldu mu, olur mu? Bu aslında bir bilgi kirliliğinden, bilgi eksikliğinden kaynaklanıyor. Biz dedik ya, fitoterapiyi biz bilakis karaciğeri korumada kullanıyoruz. Ama tabii her bitki, her yerde, her şekilde kullanılabilir demek değildir bu. Fitoterapi hangi bitkiyi nerede, nasıl kullanacağınızı, hangi bitkiyi kullanacağınızı bilmektir. Bu bir. İki, burada özellikle şöyle bir tehlikeyi ben altını çizmek istiyorum. İnsanlar fitoterapi deyince, bitkisel tedavi deyince işte aktardan, oradan buradan bitki toplayıp da kendini veya bir yakınını tedavi etmek şeklinde anlıyor veya algılanıyor. Bu yanlıştır. Buradaki yanlışlığın birçok sebebi var. Kullandığınız bitki gerçekten tıbbi etkilere sahip bir bitki cinsi mi? O andaki hali bu niteliklere sahip mi? Bu zaten başlı başına bir sorun. Ama onun dışında özellikle aktarda açıkta satılan tıbbi bitkilerle ilgili şöyle bir sorun var. Bitkilerin kurutulmaları sırasında, ki o bitkiler yaş olarak değil, kuru vaziyette satılıyorlar. Baharatların birçoğu da bu şekildedir zaten. Bu kurutma sırasında bunun da bilimsel teknik bazı standartları var. Çoğu kez bu standartlara uyulmadığında kuruyan bitkilerde kuruma sırasında mantarlar ürüyor. Bu mantarların salgıladığı aflatoksin adında bir madde var. O madde çoğu kez açıkta satılan yanlış kurutma teknikleriyle hazırlanmış bu bir baharat olabilir, tıbbi bir bitki olabilir, İçinde var oluyor. Yani sizin bir tıbbi bitkiyi bir sağlık için faydalanalım diye aldığınız bitkinin belki kendisinin bir zararı olmayabilir. Ama kurutulma sırasında oluşan problem dolayısıyla içinde var olan aflatoksin karaciğere toksik bir maddedir. Hatta karaciğer kanserine sebep bile olabilecek bir maddedir. O yüzden fitoterapinin işte aktardan bitki almak şekliyle yapılmamasını ısrarla vurgulamamızın sebebi bu. Bazı doktorların da aman ha bitki kullanma karaciğerine zarar verir demesinin altında da ben aslında bunun yattığını düşünüyorum. Ama bilimsel metotlarla, bilimsel standartlardaki fitoterapi Dünya Sağlık Örgütü'nün de tavsiye ettiği kişiye fayda sağlayan bir tedavidir. Öyle olduğu için zaten bir tedavi yöntemi olarak kabul edilmiştir.
Ve fitoterapi bizim Sağlık Bakanlığımızca da geleneksel ve tamamlayıcı bir tedavi yöntemi şeklinde tarif görmüş bir yöntemdir. Doktorlara bu konuda eğitimler veriliyor Sağlık Bakanlığı tarafından ki doktorlar bu yöndeki tedavileri de öğrensinler, hastalarına uygulasınlar diye. Hatta üniversitelerdeki, ben bahsetmiştim işte üniversite yüksek lisanstaki bir çalışmayla ilgili olarak üniversitelerde de fitoterapi ile ilgili yüksek lisans kürsüleri var. Yani fitoterapi insan sağlığına faydalı bir tedavi yöntemidir. Tabii fitoterapiden istifade etmek, diğer tedavileri elinizin tersiyle itmek değil. Biz bütüncül tedaviden yanayız, tamamlayıcı tedavilerden yanayız. Yani diğer tedavilerinizi de, bu hangi hastalık olursa olsun, bazen bu bir cerrahi tedavidir, bazen bir ilaç tedavisidir, bazen bir ışın tedavisidir. Diğer tedavilerinizi ve bunlarla ilgili kontrollerinizi de aksatmayacaksınız. Ama fitoterapiden de o sağladığı, hem de bunu sağlarken size zarar vermeden, hatta bu faydalar oluştururken başka ek faydalar oluşturacak şekilde size katkı sağlayan fitoterapiden mutlaka istifade etmek lazım. Bu karaciğer hasarı, böbrek hasarı ve bunlara karşı koruyuculukla ilgili ben bitkisel, bilimsel fitoterapi ile ilgili birkaç makalenin başlığını da okumak istiyorum. Mesela Food and Chemistry Toxicology, yani Gıda ve Kimya Toksikoloji dergisinde 2019 yılında yayınlanan bir makale, bir tıbbi bitki ile ilgili. Ben bu tür programlarda bitki ismini vermiyorum. O bitki ismini kişi bilip de kendi kendini tedaviye yönelmesin diye sadece fitoterapi diye geçeceğim ben. Mesela makalenin başlığı ne zaman yapılmış? 2019 yılında yapılmış bir makale. Burada fitoterapinin hepatoprotektif etki mekanizmalarını işliyor. Çok yönlü. Hatta mesela karaciğere hasar verilmesi deneyleri yapılmış. Ağır metallerle, karbon tetraklorür adlı bir maddeyle, asetofenofen adlı bir maddeyle, bunlar karaciğere zarar veren maddeler. Bunlarla karaciğerde hasar oluşturuluyor, zarar oluşturuluyor ki bunlar karaciğere karşı toksik etkileri olan maddeler. Bunlara karşı acaba fitoterapi ne kadar önleyici etki göstermiştir sorusuna cevap bulmak için yapılmış ve fitoterapinin bu saydığımız maddeler ve benzeri maddelerin karaciğerde oluşturduğu hasara karşı hepatoprotektif koruyucu etkisini anlatan bir makale. Yine başka bir makale. Bu da üstelik Türkiye'de yapılmış bir şey, bir araştırma. Yine karbon tetraklorür, yani karaciğere zarar veren bir madde. Bu maddenin karaciğer hasarına karşı fitoterapinin koruyucu etkilerini, Balıkesir Üniversitesi yapmış bu araştırmayı da.
Tarihini göremedim ama yakın tarihli bir araştırma. Balıkesir Üniversitesi yapmış ve burada yine aynı şekilde bu etkilerin varlığını bilimsel olarak değerlendiren bir makale hazırlamışlar. Sadece dediğimiz gibi karaciğere karşı koruyucu etki değil, fitoterapinin sinir harabiyetine, ki sinir harabiyeti nasıl oluşur? Pek çok hastalıklar dolayısıyla da oluşur. Kemoterapi gibi ilaçların yan etkileri dolayısıyla da oluşabilir. Bunu kanser hastaları iyi bilirler. İşte bu hasara karşı, yani sinir hücrelerine oluşabilen etkilere, zararlı etkilere karşı yine fitoterapinin koruyucu etkisiyle ilgili olarak yine bir bilimsel çalışma yapılmış. 2007. Bu koruyucu, yani sinirleri koruyucu etkisini fitoterapinin değerlendiren bir şey. Bir başka çalışma, İtalya'da yapılan bir çalışma. Yine değişik nörodejeneratif hastalıklarda, yani sinirlerde harabiyetle giden hastalıklarda fitoterapinin nöroprotektif etkisini, yani sinirleri koruyucu etkisini değerlendiren bir çalışma. Tarihi 2024, yeni, yeni yılında yeni bir çalışma. Bir başka çalışma 2015 yılındaki bir makale, Klinik Biyokimya adında Klinik Biochemistry dergisinde 2016 yılında yayınlanan bir makale. Yine aynı şekilde bakır ile karaciğerde bir toksik etki oluşturuluyor ve fitoterapinin, yani tıbbi bitkilerin böbrekteki ve karaciğerdeki oluşan hasara karşı koruyucu etkisi değerlendirilmiş ve diyor ki oluşan hepatotoksik, yani karaciğer hasarı ve nefrotoksik böbrek hasarına karşı fitoterapinin koruyucu etki gösterdiğini değerlendiren bir bilimsel makale. Yine bir başka çalışma, bu da yine Türkiye'den bir çalışma. Fırat Üniversitesi'nde yapılan bir bilimsel çalışma 2015 yılında Renal Failure dergisinde yayınlanmış. Kemoterapik ajan olan sisplatinin nefrotoksik etkisine karşı, yani karaciğerdeki toksik etkisine karşı fitoterapinin renoprotektif, yani karaciğeri koruyucu etkisini değerlendiren bir bilimsel çalışma. Ve diyor ki en son makalenin yorum bölümünde "This data suggests that curcumin can potentially be used to reduce chemotherapy induced nephrotoxicity." Dediği şey şu. Bu çalışma göstermiştir ki diyor, fitoterapi, bitki ismini vermiyorum, fitoterapi diyorum, potansiyel bir değer taşır. Ne için? Kemoterapi sonucu oluşan nefrotoksisiteye karşı. Bizim söylediğimiz şey bu işte. Sadece nefrotoksik bir başka çalışma, bu da ya başka bir üniversite, Türkiye'de değil, yabancı başka bir üniversitedeki bir çalışma, 2021 yılında. Bu da siklosporin adlı bir maddenin, Böbreğe zarar veren bir maddenin bu oluşturduğu zarara karşı fitoterapinin koruyucu bir etkisinden bahsediyor. Bir başka çalışma, o kadar çok çalışma var ki ben sadece örnek olsun diye veriyorum bunu. 2023 yılında yapılmış bir çalışma. Life Science dergisinde yayınlanmış bir makale. İspanya'da yapılmış. Sonuç da diyor ki fitoterapi, bir bitki ismini veriyor. Hepatoprotektif, neye karşı? Yani karaciğer koruyucu etki gösterir. Neye karşı? Against chemotherapy induced liver injury. Yani kemoterapi kaynaklı karaciğer harabiyetine, zararına karşı hepatoprotektif, karaciğeri koruyucu etki gösterdiğini bilimsel olarak ortaya koyan bir şey. Bunun mekanizmalarını da anlatmış. Yani nasıl bir koruyucu mekanizma ile bu yapılıyor? Bu da detaylı bilimsel olarak bu makalede anlatılmış. Bir başka makaleyi okuyacağım yine başlığını. Yine aynı şey. Başlık aynen şöyle. Kemoterapi kaynaklı yan etkilerin azaltılmasında koruyucu fitoterapi. Yani bir bitki ismi veriyor da ben fitoterapi diyorum ona. 2018 yılında yayınlanmış bir makale. Farmakoloji adında bir dergide yayınlanmış. 2018 değil mi? 2018. Bahsediyor işte. Ve diyor ki fitoterapinin koruyucu etkilerinden bahsediyor. Neye karşı? Kemoterapi kaynaklı miyelosupresyon, yani kemik iliğine verilen zarara, gastrointestinal toksisite, yani sindirim sistemine karşı olan toksik etkiye, kardiyotoksisite, kalbe karşı olan toksik etkiye, hepatotoksisite, karaciğere karşı olan toksisiteye, nefrotoksisite, yani böbreğe karşı olan zarara, nörotoksisite, sinire karşı, sinirlere karşı oluşan toksisite, hatta genotoksisite, yani üreme sistemlerine karşı olan kemoterapi kaynaklı zararların iyileştirilmesinde potansiyel olumlu katkılarını değerlendiren, fitoterapinin katkılarını değerlendiren bir çalışma. Yani bunların sayısını çoğaltmak mümkün. Hatta bakın şu makale daha enteresan. Sadece kemoterapi değil. Mesela burada hem kemoterapiyi hem radyoterapiyi, yani hem kemoterapi hem de radyoterapiden kaynaklı oluşan advers reaksiyon, yani yan etkilerin, kötü reaksiyonların, vücutta oluşan zararların korunmasında fitoterapinin potansiyel etkisi. Kısacası bu örnekleri çoğaltmak mümkündür.
Doğru yapılan fitoterapi doğru şekilde tıbbi anlamda değerliliği olan tıbbi bitkilerle bu konuda yetişkin insanların, bu konuyu bilen uzman insanların eliyle yapılacak fitoterapi hem güvenlidir hem de diğer tedavilerle başta kemoterapi olmak üzere oluşan hasarların iyileştirilmesinde, vücudun organlarının ve hücrelerinin korunmasında son derece güçlü, etkili bir katkı sağlar. Değilse, yani her şeyin yanlış uygulanması tabii kişiye zarar verir. O yüzden bu noktada yetkinlik çok çok önemli. Açıkçası biz bu konuda uzun yıllardır çaba sarf ediyoruz. Niye? Doğru şeyleri doğru bir şekilde yapalım diye. Ben fitoterapinin değerine, yani 2014 yılında Türkiye'de resmi statüye kavuştuktan sonra fark etmiş bir hekim değilim. Üniversite yıllarımda fitoterapiden istifade eden Çinli doktorlar tarafından, profesörler tarafından fitoterapiden istifade edip de iyileşmez denen bazı hastalıkların iyileşmesine öğrencilik yıllarımda şahit olduğum için bizim fitoterapi ile olan ilişkimiz ta o zamandan başlamıştır. Yani bizim 30 yıldan fazla zamandır fitoterapi ile ilgili bir birikimimiz var. Bununla ilgili tıbbi bitkilerle ilgili ikinci bir fakülte eğitimimiz var. Sağlık Bakanlığı'nın bütün eğitimlerini tamamlamış olmamız söz konusu. Bu işin yüksek lisansını yapmış olmamız söz konusu ve binlerce hasta üzerinde, binlerce hastadan kaynaklı tecrübe. Bütün bu tecrübelere dayanarak söylüyorum ki ve diyorum ki doğru yapılan fitoterapi hastalar için çok kıymetlidir, çok değerlidir. Bu değerden hastalar istifade etsinler. Hasta yakınları, hasta olan yakınlarına mutlaka istifade etsinler diyor. Herkese sağlıklı, mutlu günler diliyorum.